Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Microsoft'un Xbox P C için geçerli olan oyun indirimlerine bir göz atacağız. Öncelikle ufak bir bilgi vereyim. İndirim tarihleri değişken olduğu için listedeki oyunları iki parçaya ayırdım. İndirimin bitmesine dört gün kalanlar ve on bir gün kalanlar olmak üzere. Sizler de tarayıcıdan herhangi bir oyunun profiline baktığınızda bu bölümlerde ilgili oyunun indirim için kalan süresini görebilirsiniz. Ayrıca satın almayı düşündüğünüz oyunun bilgisayar için çalışıp çalışmadığına da dikkat edin arkadaşlar. Listedeki oyunların linklerini açıklamaya da koyacağım zaten ama yine de bilginiz olsun. Videoya geçmeden önce bu tür içeriklerin devamlılığı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Desteğiniz için çok teşekkürler. Hadi o zaman videomuza geçelim. Creepy Tale, gizemli bir ormanda kaybolan bir grup gencin hikayesini anlatan, korku ögeleri de içeren bir platform bulmaca oyunu. Oyunda hem hayatta kalmaya hem de kaybolan kardeşimizi korkunç bir varlıktan kurtarmaya çalışıyoruz. on virgül on yedi T L. twelve Minutes. Bir adamın karısını kurtarmak için on iki dakikalık bir zaman döngüsünü çözmeye çalıştığı interaktif bir gerilim oyunu. Oyunda on iki dakikalık bir sürede ipuçlarını ve bulmacaları çözerek döngüyü kırmaya ve karımızı kurtarmaya çalışıyoruz. yirmi sekiz virgül elli T L. Prodeus, doksanların klasik F P S oyunlarından ilham alan, şeytani bir güce karşı savaştığımız oldukça kanlı ve hızlı bir F P S oyunu. Oyundaki amacımız çeşitli silah ve araçları kullanarak düşman dalgalarını temizlemek ve bu şekilde ilerlemek. yüz kırk bir virgül yetmiş beş T L. Inside, karanlık ve distopik bir tesiste bir çocuğun hayatta kalma mücadelesini konu alan gizemli bir puzzle platform oyunu. Diyalog kullanmak yerine görsel olarak hikayesini sunan yapımdaki amacımız kontrol ettiğimiz bu çocuğun özgürlüğüne kavuşmasını sağlamak. otuz iki virgül elli T L. Mortal Shell Enhanced Edition. Mortal Shell Fulgrim adında karanlık ve çarpık bir dünyada geçen Souls-like türündeki aksiyon rol yapma oyunu. Oyunda Funding adı verilen bir varlığı kontrol ediyor. Cesetlerden oluşan shell'leri kullanarak gizemleri çözmeye çalışıyoruz. yirmi bir virgül sıfır altı T L. Bramble the Mountain King. Karanlık ve tekinsiz bir dünyada geçen heyecan verici bir platform macera oyunu. Oyunda kaçırılan kız kardeşi Lillemor'u mitolojik yaratıklardan kurtarmaya çalışan Ola adlı genç bir çocuğun macerasını deneyimliyoruz. otuz dört T L. Amnesia Rebirth. Bir kadın olan Tasi Tireono'nun hayatta kalma mücadelesini, kayıp eşi ve çocuğunu bulma arayışını konu alan bir korku oyunu. Oyunda Tasi'nin bilincini kaybettiği Cezayir çöllerinde korku dolu bir maceraya atılıyoruz. otuz dokuz T L. Amnesia The Bunker, Birinci Dünya Savaşı'nda bir yeraltı sığınağında geçen karanlık ve psikolojik gerilim dolu bir korku oyunu. Oyundaki amacımız sığınaktaki gizemleri ve zorlayıcı bulmacaları çözerek hayatta kalabilmek. kırk iki virgül yetmiş beş T L. Space Hulk Tactics, Warhammer kırk bin evreninde geçen bir sıra tabanlı taktiksel strateji oyunu. Oyunda Astartes isimli ekibimizi dikkatlice konumlandırarak ve becerilerini doğru şekilde kullanarak bir dizi zorlu görevlerde onları zafere taşımaya çalışıyoruz.
on yedi T L. Metal Hellsinger Complete Edition, intikam peşinde koşan Furia adında bir iblisin hikayesini anlatan ritim tabanlı bir birinci şahıs F P S oyunu. Oyunda özgürlüğümüzü kazanmak için Furia olarak cehennemdeki konsey üyelerini metal müzik eşliğinde avlamamız gerekiyor. yetmiş yedi virgül altmış sekiz T L. Goat Simulator üç Windows Edition. Goat Simulator üç kurgusal Sanangora adasında geçen ve bir önceki serinin de devamı niteliğinde olan bir aksiyon oyunu. Oyunda açık uçlu bir sandbox ortamında olabildiğince çok yıkım ve kaos yaratarak çeşitli eylemler gerçekleştirebiliyoruz. Ayrıca dört oyuncuya kadar destekleyen işbirliği modu da mevcut. Yüz elli T L. The Ascent Cyber Edition, fütüristik bir mega şehirde geçen cyberpunk temalı izometrik bakış açısına sahip olan bir aksiyon R P G oyunu. Oyunda karakterimizi özelleştirerek ve yeteneklerini geliştirerek ilerliyor. Şehrin gerçek gerçekliğini ve gizemlerini ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. yetmiş dört virgül yetmiş T L. Anno Mutationem, cyberpunk bir evrende geçen karanlık ve tuhaf bir hikayeye sahip olan aksiyon macera oyunu. Oyunda en isimli karakterimizi yöneterek güçlü mega şehir şirketlerinin, gizemli grupların ve tuhaf yaratıkların yaşadığı Metropolis şehrinde kaybolan kardeşimiz Kai'nin akıbetini araştırmak üzere bir maceraya atılıyoruz. kırk bir virgül yirmi beş T L. Scorn, biyoorganik unsurlarla dolu bir evrende geçen karanlık ve atmosferik bir korku oyunu. Oyunda karmaşık bulmacaları çözerek içinde bulunduğumuz garip dünyanın gizemlerini ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. yüz yirmi virgül kırk dört T L. Shenmue bir ve iki. Shenmue serisinin yeniden düzenlenmiş ilk iki oyununu içeren özel bir paket. İlk oyunda Japonya'nın Yokosuka kentinde babasının cinayetini araştıran Ryo Hazuki'nin tehlikeli gangsterlerle olan mücadelesini deneyimliyoruz. İkinci oyunda ise Ryo olarak bu sefer Hong Kong Çin'e giderek yepyeni bir maceraya atılıyoruz. yirmi beş virgül kırk iki T L. Marvel versus. Capcom Infinity Deluxe Edition. Marvel ve Capcom evrenlerinin simgeleşmiş karakterlerini aksiyon dolu bir dövüş oyununda bir araya getiren bu yapımda tek oyunculu hikaye modu, çevrim içi ve yerel çok oyunculu gibi modlar bulunmakta. Ayrıca oyunun Deluxe Edition paketi ana oyunun yanı sıra altı yeni karakter, sekiz ek kostüm ve iki yeni sahne içermekte. kırk bir virgül elli dokuz T L. Scarlet Nexus Deluxe Edition, New Himuka adında fütüristik bir şehirde geçen bir aksiyon rol yapma oyunu. Oyunda insan beynini istila eden ve kaosa neden olan gizemli yaratıklara karşı psikokinetik güçlerimiz ile savaşarak bu işgalin ardındaki gizemleri çözmeye çalışıyoruz. altmış dokuz virgül seksen T L. Final Fantasy on beş Windows Edition, Noctis Lucis Caelum adında genç bir prensin hikayesini anlatan açık dünya ve gerçek zamanlı aksiyon içeren bir rol yapma oyunu. Oyunda Noctis ve arkadaşlarıyla birlikte krallığımızı kurtarmak ve babamızın intikamını almak için bir yolculuğa çıkıyoruz. altmış üç virgül elli T L. Forspoken, Frey Holland adında sıradan bir New Yorklu gencin hikayesini anlatan bir açık dünya aksiyon rol yapma oyunu. Oyunda gizemli bir olay sonucunda kendini Athia adında fantastik bir dünyada bulan karakterimizi yöneterek evimize geri dönmenin bir yolunu bulmaya çalışıyoruz. iki yüz seksen T L. Monster Hunter Rise, ana odak noktası dev canavarları avlamak olan aksiyon dolu ve heyecan verici bir R P G oyunu. Oyunda Kamuro köyünün genç bir avcısı olan Wyvern Rider'ı kontrol ederek köyümüze saldıran vahşi canavarlara karşı mücadele ediyoruz. iki yüz T L.
Resident Evil iki, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yayınlanan klasik bir hayatta kalma korku oyunu serisi olan Resident Evil ikinin yeniden düzenlenmiş versiyonu. Oyunda zombilerle dolu olan Raccoon City'de Leon ve Claire'ın hayatta kalma mücadelesini yepyeni grafikler eşliğinde deneyimliyoruz. iki yüz T L. Resident Evil üç, Resident Evil serisinin remake olarak biz oyunculara sunulan bir diğer serisi. Bu oyunda Raccoon City'deki zombi salgınlarından Jill Valentine isimli karakterimizi sağ salim çıkarmaya çalışıyoruz. Tabi bunu yaparken de Nemesis'ten kaçmalı, bulmacaları çözmeli, Umbrella'nın gizemlerini de ortaya çıkarmalıyız. yüz doksan virgül yetmiş beş T L. Nier Automata Become As Gods Edition. Dünyanın uzaylı robotlar tarafından işgal edildiği kurgusal bir evrende geçen karmaşık hikayeli ve oldukça zorlu bir yapım. Oyunda Ay'a sığınan insanlık adına robotlara karşı savaşan androidleri kontrol ediyor ve dünyayı kurtarmaya çalışıyoruz. seksen dört T L. The Yakuza Remastered Collection. Sega tarafından geliştirilen Yakuza serisinin üç oyununu da içeren bir koleksiyon paketi. Paketin içerisinde Kazuma Kiryu'nun efsanevi hikayesini deneyimleyebildiğimiz Yakuza üç, dört ve beşin yenilenmiş sürümleri bulunmakta. altmış T L. Sizler için hazırladığım Microsoft mağazasında indirimde olan oyunlar bunlardı. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi, yorumlarda bulunmayı ve bir sonraki videomdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.